Şöyle şöyle.
Şöyle aşağı doğru.
Tamam. Kiraz. Evet. Evet. Mustafa bu şey değil mi ya? Bu malum çok kıymetli, çok değerli bir kiraz. Dünyada üretici e, konumunda, yani birinci sırada gelmekteyiz. Bu da bizleri son derece mutlu ediyor. Bizim malum geçen sene rekoltenin çok düşük olmasından dolayı yaklaşık bir elli yedi bin ton bir ihracatımız gerçekleşmiş, yüz elli yedi milyon dolar. Bu seneki hedefimiz iki yüz mil-, iki yüz milyon dolarlık seksen bin ton kiraz ihracatını gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Sabahın erken saatinde tarlaya gelip burada bu ürünü hasat et-, edip de katma değere katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Bereketli bir yıl diliyorum. Bizim en çok ihracatımız Rusya'ya. Rusya'dan sonra tabii ki Avrupa ülkelerine de yapıyoruz ama en çok, e, yoğun çalıştığımız Rusya. Şu anda tabii ki ciddi anlamda alıcı söz mevcut. E, önemli olan üretimimizi kaliteli ve, e, düzgün bir şekilde ambalajı, e, ithalatçı firmaya istenilen ürünü gönderdikten sonra pazarlamada sıkıntı yok. Önemli olan, e, kaliteli bir şekilde üretmemiz. O da, e, tabii ki ciddi anlamda bizlere katkısı olur. İhracatçının da hem pazarını, e, genişletmiş olur hem, e, müşteri potansiyelini de arttırmış olur. Bizim hasat dönemlerimizde rakip ülkemiz yok. Bizim çünkü, e, ürünümüz, e, bitiyor, Amerika başlıyor. Amerika'nın bitiyor, bizim başlıyor. Böyle, e, en azından çakışmıyor. Onun için, e, Türkiye çok şanslı bu konuda.
Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Kuzey Yarımküre'nin açık alandaki ilk kiraz hasadını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Ben bu ilk kiraz hasatını gerçekleştiren özellikle bahçe sahibimiz ve burada şu anda çalışan işçilerimize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazını çıkarmakla tabii katma değerli bir ürün elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla emek yoğun bir iş, meyvecilik işi, kiraz işi. Hakikaten üreticilerimizin bu anlamda hakları ödenmez. Tabii Manisa'da kirazda önemli bir merkez. Ee, en önemli özelliği tabii Türkiye'nin ve Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazını çıkartıyoruz. Ama e, aynı zamanda da e, üretim anlamında e, dördüncü sırada kırk sekiz bin sekiz yüz otuz iki tonla kırk dördüncü sırada geliyoruz. Ama üretim alanı anlamında da e, ikinci sıradayız. Tabii E, ilerleyen yıllarda üretimli anlamında da Manisa daha da yukarılara çıkacaktır. E, iki bin yirmi iki kayıtlarımıza göre üç milyon yüz üç binin üzerinde kiraz ağacına sahibiz il olarak. Tabii bütün ilçelerimizde kiraz yetişiyor ve bugün şu anda da erkenci olarak e, kiraz hasadımız Cristobalina çeşidini hep birlikte e, hasat ediyoruz ve bunu sofralarla buluşturacağız.
Bu sene erken başlamış, güzeldir.
Söyle abla.
Altıda başlıyor, ikide bırakıyor. Yomu yoktur, azdır. Nasıl çalışıyor azdır.
Heyecanlıyız. İyi fiyatlar bekliyoruz. Rekoltelerimiz güzel. Yılımız yıl erkenci. Erken hasat ettik bu sene. Umutluyuz bu yıldan. seksen yüz arasında giderse bizi kurtar, aşağısı kurtarmaz.
Bana da bakar mısın?
Çok mu? Şuraya boşaltalım. Boşalt sen, boşalt, boşalt, boşalt kasaya, boşalt, boşalt, boşalt. Kasayı çek. Bu açık arttırmayla e, satılacağı için üreticimizi de bir nevi ödüllendirmek için fiyatı oldukça belki yüksek gidecek, belki normal e, değerinde gidecektir. Bu fiyat sembolik olduğu için buradan tabii ki bizleri izleyicilere duyurmak istiyorum. Bunu mümkün olduğu kadar yani baz almayalım, bu fiyatlar e, sadece e, bu ödüllendirme fiyatı diyelim üreticimizi sağ olsun e, gerçekten büyük emek sarf etmiş. Kendilerini de tebrik ediyorum.
Ki bu kiraz pazarı şu ana kadar Türkiye'de bir örneği daha yapılmadı. Çok değerli belediye başkanımız Ömer Faruk Çelik'in hem mustahsile hem de tüccarlara, çiftçilerimize hediye ettiği, yaptığı güzel bir tesiste bu töreni yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sene rekolte yüksek olacak, kiraz bereketli olacak. Vatandaşımız bol bol kiraz yiyecek. Aynı zamanda yine dünyanın dört bir yanına şehzadelerimizden kirazı ihraç etmiş olacağız.
Evet, iki yüz elli diyelim mi? iki yüz elli T L'den açılışı
iki yüz elli az yani.
Az mı?
Az.
Bir.
üç yüz.
Ben bir iki yüz elliden bir başlatayım. Hayırlı olur, uğurlu olsun inşallah diyorum.
Ben de beş yüz lira.
Şimdi şöyle yapalım. Ee, beş yüz lira Malkoçoğlu'ndan beş yüz lira geldi.
Malkoçoğlu. beş yüz elli lira.
Şimdi beş yüz elli lira buradan geldi. Öyleyse bir dakika. Şimdi hızlanacak bu iş, gözüktü, anlaşıldı.
Aynen,
Sayın Kaymakam beş yüz ve beş yüz elli geldi Sayın Valim. Siz de öyleyse bir buna katkı sağlayarak devam edelim.
altı yüz.
Evet. Tamam. Evet. Şehzadelerin Kuzey Yarımküre'nin e, efendime söyleyeyim
yedi yüz elli oldu.
yedi yüz elli lira geldi. Evet. Çimen Ticaret burada. Ee, Hüseyin Çimen sekiz yüz lira. Evet. Evet, hayrını görsün. İlk kiraz sekiz yüz lira. Kristobalina çeşidi kilogramı sekiz yüz liradan alıcısını buldu. Bu tabii e, İhracatçı Birliği, Ege Yaş Meyve Sebze İhracat Birliği Başkanımız sembolik olduğunu söyledi. Bu tabii piyasada fiyat oturacak. Bu ilk üreticilerimizin emeği için bir ödül, bir sembolik üreticilerimiz için bir motivasyon bedeli sekiz yüz T L kilogram. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanım, Sayın Vekilim.
Yağmur olsun mu? Ama gözüm kapalı.
Evet.
İlk ürünlerimiz bu akşam İstanbul ve Ankara'da olacak.